Tamam Hilal.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Almina ve kardeşi Hilal çorap challenge yapacaklar, değil mi?
Ben Evet, en çok yiyen e, kazanacak. Sonra sayacağız.
Babası, babası da Hilal'e yardım edecek.
Tamam. Hilal'in en çok sevdiği oyun ne?
Çorap. Ben, annem temizlik yaparken, annem
Çorapları giymek değil mi? Üst üste giymek.
Hilal
temizlik yaparken e, annemden gizli alıyor, biz de ikimiz giyiyoruz.
Evet.
Hilal e, sabırsız.
Üst üste giyiyoruz.
Hilal biraz sabırsızlanıyor.
Evet. <laughs> İlk defa böyle olduğu için.
Hadi otur.
Bu benim cadı kardeşim. Biz boyama yapmıştık öyle. Bu benim cadı kardeşim.
Hadi başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, bir, iki, iki, üç.
Bir, üç. Bir, Allah'ım. Üç.
Başla. Hadi bakalım Hilal, çorapları giyiyoruz.
Aa!
Hilal çorapları giyiyoruz.
Başla.
Ver çorap ver. Çorap ver.
Ver bakalım, ver, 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 ver.
Ben daha ikinciye geçiyorum. Bir, iki,
Hilal çorap ver. Hilal çabuk.
Evet.
Hilal çabuk.
Evet, başla Hilal, acele et.
Hilal çabuk.
Başla.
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 Başla Hilal.
Anne sen kimi tutuyorsun?
Ben seni tutuyorum tabii ki.
Hilal çorap ver. Hilal çorap ver.
Dokuz.
Çorap.
Çabuk Hilal çabuk.
O ben kazanıyorum.
Hilal çabuk. Hilal çabuk.
Kim yenecek acaba?
Hilal çabuk ol.
<laughs>
Hilal çabuk.
Hadi bakalım.
Hilal ver.
Kaç tane giydiğini sayacağız.
Sonra çıkın.
En son, evet.
Hilal çabuk.
Toplam iki ayaktakini sayacağız, tamam mı? Tek tek. Çift olarak saymayacağız.
On on sayalım.
Hilal ver.
On on.
On onlu sayalım.
Hilal çorap ver.
O zaman yüz olur.
Evet.
Ben onu saymayı biliyorum.
Hilal.
On, kırk.
Merhaba. Bir, iki, üç.
Hilal çorap ver. Hilal çorap ver.
Almina, acele etme, acele etme, bacağın acıyacak.
Bu yarışı ben kazanırsam var ya yüz tane like.
Hilal çorap ver.
<laughs> Hilal'in ayağı kaç tane ayak gibi oldu?
Anne keşke bir de
Kaç numara oldu? kırk numara oldu. Evet, kırk numara oldu.
o senin oda değilsin.
Çoraplar sığmıyor artık. Küçük çoraplar sığmıyor.
Ya.
Bizim evde hiç eşli çorap kalmadı Hilal sayesinde. Her gün akşam oynadığımız tek oyun bu.
Ya.
Çorap challenge. Evet.
Anne sus. Anne.
En çok sevdiğimiz oyun.
Haydi bakalım. Haydi çabuk olun.
Of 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 ya.
Çabuk olun.
Of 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 of.
Uf mu oldu?
Şimdi çıkar.
Çok mu giydin?
Sığmıyor, sığmıyor, yemin ederim.
Hilal, <laughs> çok mu giydin? En son kim? Yürüteceğiz sizi manken gibi en son. Kim güzel yürürse o birinci olacak.
Ya bak.
Tamam tamam Hilal. Uf oldu. Tamam çıkaracağız.
Artık Hilal giyemiyor.
Abla bizden çok geliyor. Tamam. Ne zaman bitiyor? Kaç dakika süremiz kaldı? Kaç saniyemiz kaldı?
Daha üç dakika oldu.
Ay.
Evet, bir, bir dakika daha giyinin. Giyebildiğiniz yere kadar. Hop, acıdı mı? Tamam, hadi çıkar bakalım Hilal.
üç, iki, bir, sıfır.
Çıkar, kenara koy. Çıkarın bakalım, sayalım. Tamam. Almina bitirelim. Bitirelim, sayalım.
Haydi.
Hadi bakın Almina. Sen giydiklerini çıkar.
Tamam, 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 tamam. Almina buraya doğru gel. Hadi bir.
Babası o çorapları sen kaldır.
Bir.
Giyilmeyen çorapları kaldır.
Sayalım.
Tamam, ilk önce siz sayın bakalım.
İki.
Kağıda sayayım.
Üç.
Kaç tane var? Ben kağıt alayım.
Dört.
Merhaba. Ayağım kaydı.
Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On. On bir. On iki. On iki. On üç. Bir tane kalıyor.
Bir tane kalacak, evet.
On üç.
on üç tane mi?
Oy.
On üç. On dört.
Ben ilerledim şu an.
On beş. On altı.
Anne bir ayaklarımı gösterir misin şurada? Kayıyorum.
On sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir.
Ben şu an sayıyorum.
Yirmi iki. Yirmi iki. Bir tane kalacak.
Tamam.
Yirmi iki.
Hilal'in yirmi iki tane çorabı varmış Almina. Seninkine bakalım. Sen say.
Tamam. Ben de buraya aynı yapıyorum.
Hilal sen bir daha çorap giy hadi anneciğim.
Almina gel Almina.
Bekle, aynı yapıyorum.
Almina gel sayalım.
Tamam.
Hadi sırada Almina var. Almina'nınkileri sayalım.
Hilal bu arada başka oyuncak açtı.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Hadi Almina'nınkini sayıyoruz.
Onlar benim eski oyun şeylerim. Ödevim.
Say Almina.
Bir,
iki,
iki,
üç,
üç, dört,
evet,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
on, on bir.
on bir, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Tamam, bir tane kalacak. bir, on iki, yirmi bir tane mi? Babası Hilal kaç taneydi?
Yirmi bir.
yirmi bir, yirmi bir. Ya yirmi iki.
Yirmi iki. Bir taneyle.
Oo, Hilal yendi bir taneyle.
<laughs> Yaşasın. Hilal kazandı. Alkış Hilal'e. Alkış Hilal'e. Hilal kazandı.
Birkaç çorap daha bulundu.
Tamam. Hadi bir el salla. Almina, Almina kaybetti. Görüşürüz. El salla. Bir sonraki challenge'da görüşürüz değil mi Almina? Almina kaybetti. Hilal görüşürüz der misin?
Görüşürüz.
Gö- El salla öpücük. Hani öpücük? Hani öpücük?
Abone olmayı unutmayın. Abone değil.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone hala değilsiniz.
Abone olun.